Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere muhteşem lezzet alinazik kebabı ile geldim. Ben kıyma ile yaptım. Dilerseniz füme kesilmiş ince yaprak dilim etlerle de yapabilirsiniz. Ve hemen bu güzel alinazik kebabının tarifine geçelim. Öncelikle size malzemeleri göstereyim. Yazın kışlık hazırlığında patlıcanlarımı közleyip buzluğa atmıştım. Patlıcanlarımı buzluktan çıkardım. Çözülmesini bekliyorum. Ve burada kıymamız var. Ben yarım yağlı kıyma kullanıyorum. Siz dilerseniz daha fazla yağlı kıyma da kullanabilirsiniz. Burada da yeşil biberim var, ince kıyılmış. Tabii buna kapya biber de ekleyebilirsiniz. Bende kapya biber yoktu. Burada da süzme yoğurdum ve 2 diş kıyılmış sarımsağım var. Öncelikle süzme yoğurdumla başlıyorum. Süzme yoğurduma birazcık su ilavesi yaptım. Çünkü süzme yoğurdum çok katıydı. Bir güzel sarımsakla da yoğurdumu çırpıyorum. Bu aşamada biraz da tuz ilavesi yapıyoruz. Patlıcanı ilave etmiyoruz. Yoğurdu ilave ediyorum. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Evet, yoğurtlu sarımsaklı sosumuz hazır. Ve geldik patlıcanımıza. Buzluktan çıkarmış olduğum patlıcanı tencereye aldım. Kısık ateşte ısınmasını, sıcak bir hale gelmesini sağlıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanlarım kısık ateşte ısınırken burada da tencereme biraz yağ ekledim ve dilimlemiş olduğum biberleri ilave ediyorum. Patlıcanlar biraz suyunu bırakacak ve suyu gidene kadar pişirmeniz yeterli. Ve gelelim kavrulan biberlerime. Biberlerim çok güzel kızardı. Ama tabii ki şimdi eti koyma zamanı. 200 gram kadar kıymam var. Onu ilave ediyorum. Ve bir güzel biberle birlikte de kıymamı kavuruyorum. Ve bundan sonraki aşamada şimdi baharatları göstereceğim. Birkaç tane de baharat kullanacağız yine etimiz için. Biraz tuz ilavesi yapıyoruz. Ve birazcık karabiber ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Bunu yaprak füme kesilmiş etle de yapabilirsiniz ve dediğim gibi içerisine ben kapya biber kullanamadım olmadığı için siz ince kıyılmış kapya biber de ilavesi yapabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet oluyor. Biberler ayrı bir tat katıyor, lezzet katıyor, öneririm. Gelelim patlıcanımıza sarımsaklı yoğurtlu sosumuzu eklemeye. Benim patlıcanlar sıcak, yoğurdum da oda sıcaklığında ılımış bir yoğurt. Ama tabii ki siz daha sıcak yemek isterseniz kısık ateşte patlıcan ocaktayken yoğurdunuzu kestirmeden ilave ederek, karıştırarak daha sıcak bir yemek elde edebilirsiniz.
Közlenmiş patlıcan, sarımsaklı yoğurt karışımımızı da servis tabaklarımıza alıyoruz. Ve biraz tabakların içindeki malzemenin çukurlaştırmasını sağlıyoruz. Kenarlar birazcık daha yüksekte kalacak. Çünkü yağlı bir eğer harç hazırladıysanız kenarlardan taşmasını engel olmuş olacaksınız. Geldik biberli kıymamıza. Kıymamız kavrulmaya devam ediyor. Kıyma kavrulurken diğer işlemleri de yaptık. Tabağımıza közlenmiş patlıcanlarımızı hazırladık. Ama tabii ki bu aşamada bir baharatımız daha var. Hemen onu ilave edeceğiz. Ben acıyı sevdiğim için 2 ölçek ilave ettim. Siz yine zevkinize göre miktarı belirleyebilirsiniz. Bir güzel de kırmızı biber ilavesinden sonra iyice karıştırıyoruz ve kıymalı harcımız hazır. Kıymalı harcımızı tabakların dışına taşmayacak şekilde servis tabaklarımızdaki közlenmiş bu sarımsaklı yoğurtlu karışımımızın üzerine döküyoruz. Ve Ali Nazik kebabımız hazır. Muhteşem bir lezzet ve bu şekilde yapmanızı öneririm. Kesinlikle içerisinde yeşil biber ya da kapya biber karışımlı bir kıymayla yapın. Çok lezzetli oluyor doğrusu. Yapacak arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.